Günaydın arkadaşlar. Bugün yedi Kasım yedi Aralık iki bin yirmi iki saat şu an itibariyle üç elli altı. Hava sıfır derece. Hissedilen muhtemelen daha soğuk bir hava var. Saat dörde geliyor. Bizim koşu patika olacak bugün. Ve koşunun içinde muhtemelen çekimler yapamayacağım. Çünkü batarya soğukla zayıflıyor, kapatıyor kendini. Çok uzun süreli çekim yapamıyorum. Belki biraz sonra kapanacaktır, bilemiyorum. Ketolu beslenmeye devam. Omatla da artık rahat koşular çıkartabiliyorum. Geçen salı günü e, omatlıydım. Harika bir tempo yaptım. Bedenim o kadar dengin, dingindi ki ben kendim buna inanamadım açıkçası. Oh. Ama çok mutlu oldum. Fakat saatimdeki dinlenme aralığı yetmiş saat verdi. Ee, o gün eşik koştum. yüz altmış yüz altmış beş nabız koştum. Bugün yüz otuz yüz kırk aerobik e, alanda koşacağım. Dönüşte belki hız yapabilirim. Şu anda bir miktar ısınmak lazım. Arkadaş gelinceye kadar. Şöyle azıcık ısınacağım. Evet.
Bu çok az ısınmanın faydası yüksek oluyor. Hmm, arkadaşım gelmedi daha. Saat dört oldu. Gelmek üzeredir. Ben de bu arada bataryamı azaltmadan tepedeki çekimlere ulaştırmak için şimdilik kapatıyorum. Koşan Ketocu'dan şimdilik hoşça kalın. Bu arada arkadaşım da geliyor. Aa, evet.
Evet arkadaşlar. Şehirden uzaklaştık. Gördüğünüz gibi şehir ve ormandayız. Ay ışığında koşuyorum. Ay muhteşem. Evet, patika, orman, hepsi iç içe. Bu saatte burada olmak çok akıl kârı değil aslında. Ama bütün koşanların benzer bir durumu var. Zaten ayarı kaçıklar filan gibi programlar var. Ayarı bozuk adamlarız bizler. Normal olsak gecenin dört buçuğunda ormanda ne işiniz var? Dağın başında. Ama çok eğlenceli.
Ee, zevkten dört köşe oluyor.
Evet, zevkten dört köşeyiz. <laughs> Tabii böyle gevezelik yaparken düşmemek lazım. Her an düşebiliriz. Böyle de bir durum var. Malum zemin. Gördüğünüz gibi bozuk zemin. Ama benim en sevdiğim zemin türü bu. Düz yolda koşmayı sevmiyorum. Böyle zorlayacak. Sekeceksiniz. Ayaklarınız, yan bağlar esneyecek. Ve patika yola çıktık. Yola geldim. Arkadaş alıp geleyim. Arkadaşı alıp gelmek lazım. Ultra koşularda ekip ruhu çok önemli.
Heh. Yardımlaşmak çok önemli. Eğer ultra koşuyorsanız yardıma ihtiyacı olan birine yardım etmezseniz diskalifiye olursunuz. Bunun için yardım şart. Zaten sporun ruhu bu. Evet, şu anda keyif aldığım saatlere doğru geldik. Yaklaşık kırk beş dakikada geldik buraya. Vücut ısındı. Beyin kabul etti. Keşke biraz yatsaydım, kalsaydım, uyanmasaydım. Uykum var gibi mazeretlerin hepsi şu anda ayağımın altında. Ve keyif almak zamanı şu anda. Ay muhteşem, gece harika. Hava biraz serin ama o noktayı da geçtik. Evet, şöyle ay ışığında arkadaşı da alayım geleyim. Şimdilik kapatacağım. Çünkü rüzgar gelmeye başladı. Kamera kendini kapatacak. Evet. Dönüş yoluna geçtik. Tırmanıyoruz bu arada. Benim kamerada bir bölüm değişikliği oldu. Şu önümüzü görelim. Ay. Evet, ay ışığında koşuyoruz. Dahası buralarda yürüyoruz. Heh, şimdi normal ay ışığına döndüm. Tepe lambasından tepe lambasından daha güzel bu durum. Tırmanış devam. Şu bölgede bir ayak izi buldum. Buraya devam. Evet.
Böyle bir kaybetmesen devam edeceğim de.
Bak. Buralar tam ayak izi.
Ayak izine başladı.
Değil mi? Yavaş yavaş bizim iz olmuş olabilir. Tabi hava soğuk hala. Bedenimiz ısınsa da hava soğuk. Üşümemek mümkün değil ama koşunun içindeysen eğer soğuk havaya da sıcak havaya da alışacaksın. Şehir uyuyor. Bir sonraki çekimde inişte görüşmek üzere. Şimdiki çekimim bu kadar. Yaklaşık bir saat on beş dakika oldu. Koşumuzu başlatalı. Yaklaşık kırk beş dakika sonra da bitiş noktasına doğru varacağız. Ee, bu çekim umarım olur diye düşündüm ama ay ışığında kamera bence başarılı olamadı. Karanlık görünüyor şu anda gördüğüm kadarıyla. Bu karanlık görünümlü yerler için kusura bakmayın. Gel gel. Ha. Ayak izi burası. Heh. Şimdi hem kendi ayak izimizi oluşturmaya çalışıyoruz, hem de oluşmuş ayak izinde yol bulmaya çalışıyoruz işte. Ormanın içindeyiz, ağaçlar. Herhalde hiçbir yer görünmüyor. Tahminime göre. Ha, onun için görünmüyor. Benim bere kapatıyormuş benim ışığı. Evet. Bütün mesele buradaymış yani. Evet. En azından önümüz görünüyor, yolumuz görünüyor filan. Şu köpek sesleri irite ediyor adamı. Biraz evvel çekim dışındayken yine saldırıya uğradık.
Köpek bölgelerinden köpeklerin sağ solu belli olmuyor. Ve yolumuzu bulduk. Evet. Yolumuzu bulduk. Tabi bu yürüyüş kıvamında bir yürüyüş, koşu oldu. Çünkü direkt nabıza bağladım. Ama inişteyken tempo yapacağım. Nabzı yükselteceğim. Ee, final çekiminde aşağıda görüşmek üzere. Evet, şimdilik hoşça kalın.